Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar. Saat şu an gece yanılmıyorsam 10'u geçti. 10.30'a doğru gelebilir. Tam da bilmiyorum arkadaşlar. En son 10'u geçmişti işte. 22 yani. Her neyse. Arkadaşlar şimdi evin yanındayım daha. Gördüğünüz gibi arka tarafımda da ışıklar var. Şimdi fotokapanı almaya gideceğim. Önce köpekleri çözeceğim arkadaşlar. Alfa ile Asya bağlı, diğerleri bağlı değil. Gideceğim yer aslında bir yönden çok tehlikeli. Biliyorsunuz Kurtlar Vadisi diye adlandırdığımız bir yere fotokapanı kurmuştuk. Ben fotokapanı bugün gece biraz daha kolay olması için arkadaşlar ana yol kenarına aldım. Yine aynı bölge ama bir 100 metre falan ana yol kenarı. Yalnız arkadaşlar kurtlar oradan da geçiyor. Geçen sefer kurt yavrusu görüntülemiştik orada. Çakallar falan, domuzlar. Orayı sık bir şekilde kullanıyorlar. Biraz bekledim arkadaşlar, yabani hayvanlar çıksın ortaya diye. Şimdi şöyle bir şey. Eğer oraya gitmeden önce orada canlılar varsa arkadaşlar müthiş bir video olmuş olacak. Fakat eğer ki bir canlı yoksa, bir vahşi hayvan yoksa bile muhtemelen köpekler fotokapanın önüne gelir arkadaşlar. Köpeklerin tepkisini ölçmek istiyorum. Alfa ve Asya ile hiç gece ormana gitme gibi bir şansımız olmadı. Diğerlerinin cesaretini az çok biliyorum fakat onların geceki performansı ne olacak, tepkileri ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Hem onu ölçmek için. Tabi Asya bayağı bir hamile olduğu için ağırlaştı arkadaşlar. Aslında götürmem çok doğru değil ama tek başına kalacağını düşünmüyorum. Onun haricinde Pusat Paşa da gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Traktörle gideceğim tabi. Yürüyerek gitmem bayağı bir uzun sürer arkadaşlar. Yaklaşık bizim buraya şu anda orası 2 kilometre falan uzak. İnşallah sağ salim gider geliriz. <laughs> Hani benlik bir şey olmaz ama köpekler domuzun peşine falan giderseler belki biraz sıkıntı olabilir. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Fotokapanı arkadaşlar ziyaret edeceğiz. Bakalım bir sıkıntı olmadan. İnşallah güzel bir video olur. Aksiyonu bol bir video olur. Tabii ki de ben güvenlik için her zaman olduğu gibi silahımı, tüfeğimi yanıma alacağım. Ne olur ne olmaz. Tek başıma gidiyorum sonuçta arkadaşlar. Her ne kadar köpekler yanımda olsa da. Bakalım inşallah bir sıkıntı olmaz. Dediğim gibi benlik çok bir durum olacağını düşünmüyorum. Yalnız köpekler için arkadaşlar sıkıntı olabilir. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Hayırlısı diyelim. Önce yapacağım iş köpekleri çözmek. Bakalım bizi neler bekliyor arkadaşlar. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Bize şans dileyin. Hadi görüşürüz.
Tabi arkadaşlar videomuzun büyük bir kısmı muhtemelen karanlık geçecek. Çünkü arkadaşlar gece maalesef ki böyle çok aydınlatacak bir şeyimiz yok. Köpekleri çözeceğim. Bakalım geceki performansları ne olacak, çok merak ediyorum arkadaşlar. Dur kızım, dur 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 dur. Bunlar da bugün salıktı zaten. Asya bayağı bir arkadaşlar hamileliğini belli etti. Yanılmıyorsam en az 7 yavru var arkadaşlar karnında. Evet, traktörümüz burada. Bakalım köpekler nerede? Bizim diğer köpekler burada yatıyor arkadaşlar. Şimdi ben traktörü çalıştırır çalıştırmaz hepsi benim peşime gelecek. Evet, Karabaş burada, Pusat burada. Bu arada akşam Pusat'ı neredeyse araba çiğniyordu arkadaşlar. Hatta ayağını bayağı bir ezdi, adama dur git diyene kadar. Allah'tan ki bir sıkıntı olmadı çok fazla. Evet, ben şimdi arkadaşlar araba motoru çalıştıracağım. Bu arada tüfeği almadım arkadaşlar yanıma, tüfeği de alıp birlikte yola çıkalım. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Hava da bayağı bir soğuk arkadaşlar. Titriyorum şu anda. Hadi bakalım rastgele. Arkadaşlar traktörle çıkıyoruz. Hadi gelin. Gel oğlum. Gel, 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 gel. Evet arkadaşlar, köpeklerin hepsi geliyor neredeyse. Bakalım neler olacak. Tabi dediğim gibi arkadaşlar. İnşallah köpekler birbirine girmez. Çünkü Alfa ile bir türlü anlaşamadılar arkadaşlar. Arkadaşlar gittiğimiz yer gerçekten abartmıyorum. Biliyorsunuz gece gidilecek bir yer değil aslında. İnşallah diyorum arkadaşlar bir sıkıntı olmadan döneriz. Yani köpekler çok kalabalık. Evet. Arkadaşlar Alfa çok hızlı bir şekilde gidiyor.
Arkadaşlar fotokapanı ziyaretten çok bu bizim aslında köpeklerimizin biraz test videosu olacak. Cesaret videosu olacak. Bakalım neler olacak köpeklerimizin. Ben sadece şunu çok merak ediyorum. Fotokapan biliyorsunuz. Bizim fotokapanımız gece çok net bir görüntü çekiyor arkadaşlar. Fotokapanın başına gittikleri zaman kuyrukları inecek mi, tepkileri ne olacak onu çok merak ediyorum. Başka türlü arkadaşlar maalesef ki aksiyon kameramızdan çok net bir şekilde sizlere gece görüntü göstermem çok mümkün değil. Şu anda köpekler ormana doğru arkadaşlar dehşet bir şekilde gidiyorlar. Evet, gerçekten bir şey kovalıyorlar herhalde arkadaşlar. Şu üste doğru çıktılar. Asya Pusat bizimle. Flynn de geldi. Vallahi arkadaşlar <laughs> İnşallah bir sıkıntı olmaz. Büyük köpeklerimize kolay kolay bir şey olmaz yalnız. Flynn'den biraz korkuyorum. Çünkü kurda falan denk gelebilir. Pusat aynı şekilde önümüzden gidiyor bakın arkadaşlar. Pusat oğlum kaç. Paşa da bizimle geliyor. Köpeklerin hepsi fırladı gittiler arkadaşlar. Paşa ile Pusat sadece benim yanımda. Şu anda arabanın motorun arkasından geliyorlar. Göstereyim. Şöyle. Evet gerçekten arkadaşlar. İnşallah sağ salim gideriz. Ben videoyu durdurmayacağım arkadaşlar. Evet köpeklerin hepsi şu anda dehşet bir şekilde koşuyorlar arkadaşlar. Tek başıma ancak bu kadar aksiyon kamerasıyla çekebiliyorum arkadaşlar. Evet ben de biraz hızlanayım. Ne olur ne olmaz. Gecenin aksiyonu çok farklı oluyor arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar bu bölümü izlemek istemeyenler atlayabilir ama köpekler dehşet bir şekilde bir şey kovalıyor arkadaşlar. Karabaş olsun şey olsun köpeklerin bir şey tutma ihtimali çok yüksek. Evet şu anda Karabaş'ın kuyruğuna bakın. Buradan bir şey kovaladı köpekler. Ah ulan paşa, ah ulan paşa neredesin lan? Evet köpekler arkadaşlar gündüze göre çok daha aktifler. Gerçekten çok tehlikeli bir yere giriyoruz. İnşallah köpeklerimize bir şey olmaz. Zalım biraz arkadaşlar Alfa'dan çekiniyor. Alfa ile ikisi biraz husumetler. Evet. Arkadaşlar maalesef ki gördüğüm kadarıyla çok fazla bir şey gözükmüyor şimdilik. Dediğim gibi bu videonun hemen hemen %80'i karanlık geçebilir maalesef ki. Çok aydınlatma bir sistemimiz yok. Evet. Köpeklerin hepsi şu anda geliyorlar arkadaşlar. Gösterebildiğim kadar göstermeye çalışıyorum. Eminim profesyonel bir çekim olmuyordur arkadaşlar ama yapabileceğim tek başıma şu anda çok bir şey yok. Sağ salim fotokapanımızın yanına gidelim. Şu anda yaklaşık daha hemen hemen 500-600 metre var.
Yavaş bir şekilde köpekleri çok yormadan gidiyoruz arkadaşlar. Haydi oğlum, haydi oğlum. Haydi güzel. Evet. Flynn, Pusat öne geçtiler. Arkadaşlar gerçekten gece aksiyon çok daha farklı oluyor. Domuz olabilir. Yani en kötü domuz olur arkadaşlar. Arkadaşlar oraya varır varmaz hemen fotokapanı alacağız. Tabi size şöyle bir şey de söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, Flynn biraz çekiniyor arkadaşlar. Şu anda Flynn'in korktuğunu görüyorum. Flynn biraz cesaret edemiyor. Flynn'in kuyruğu yerde arkadaşlar. Gerçi kupay köpekleri maalesef ki biraz tedirgin olabiliyorlar. Evet arkadaşlar. Haydi oğlum. Dağlı'yı göremedim. Dağlı yine yaptı yapacağını herhalde arkadaşlar. Yine ormanda Dağlı. İşlerinde Dağlı, sadece Dağlı. Şu anda Dağlı'yı göremiyorum arkadaşlar. Dağlı yine gitti bir yerlere. Gündüz olduğu gibi. Evet arkadaşlar. Gece köpeklerin hareketlerini net bir şekilde gösterebilmek için kayıt yapan, evet Dağlı çıktı arkadaşlar. Dağlı çıktı. Bakalım köpeklerin son hallerini, tedirgin olacaklar mı olmayacaklar mı göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Pusat biraz yoruldu. Evet arkadaşlar, Asya şu anda koku geziyor. Evet, köpekler fırladı gittiler fotokapanın yanına doğru şu anda. Evet, inşallah istediğim yere doğru giderler arkadaşlar. Flynn şu anda ne yapacağını şaşırıyor. Gece ilk defa galiba ormana geldi. Evet, zalım gidiyor arkadaşlar. Flynn şu anda korkuyor arkadaşlar. Paşa biraz geride kalıyor. Arkadaşlar keşke yani hani hepiniz burada olsanız da o reaksiyonu hep canlı gözle görebilseniz. Maalesef ki aydınlatmamız, traktörün aydınlatması çok fazla değil arkadaşlar. Köpekler şu anda fotokapanın olduğu bölgeye doğru gidiyor. Flynn önde. Ulan sanki <laughs> arkadaşlar sanki yarış anlatıyormuşum gibi oldu, at yarışı.
Evet, kaç oğlum, kaç oğlum, kaç oğlum. Evet, tehlikeli bölgeye şu anda arkadaşlar hemen hemen geldik. Gerçekten köpeklerin tepkilerini çok merak ediyorum. Köpekler biraz yoruldu arkadaşlar, geride kaldılar. Köpekler geride kaldılar arkadaşlar. Şu ön camı da açalım. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Ön camı da açalım. Yalnız ön cam tam açılmadı. Evet, ön camı da kaldıralım. Arkadaşlar film fotokapanın yanına doğru şu anda gitmiş bulunuyor hemen hemen. Evet. Haydi oğlum. Tut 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 tut. Haydi oğlum. Evet arkadaşlar, fotokapanın yanına geldik. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Fotokapanımız neredeydi arkadaşlar? Onu çıkartmaya çalışıyorum. Evet, sanırsam fazla geldik biraz. Fotokapan şöyle geride bir yerdeydi arkadaşlar. Evet, fotokapanımız herhalde şurada bir yerdeydi. Hayır lan, fotokapan nerede? Arkadaşlar şu anda fotokapanı bulamıyorum. Enteresan bir şekilde. Evet. Evet arkadaşlar, fotokapanımız buradaydı. Fotokapanın yanına geldik şu anda. Bakalım bizden önce canlılar gelmiş mi? Arkadaşlar ışığımı da alayım. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Evet arkadaşlar, fotokapan şu anda çekim yapıyor. Haydi oğlum. Evet, fotokapanın ışığını çok merak edenler vardı. Gece nasıl çekiyor diye. Arkadaşlar şu kadar bir led var, bakın gördüğünüz gibi. Başka bir led yok. Şu anda bizi çekiyor. Haydi. Köpeklerde herhangi bir tedirginlik yok. Şu an bizi çeksin arkadaşlar. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Şu an bizi bir kere çeksin. Haydi. Köpeklerde herhangi bir tedirginlik yok. Şu an bizi çeksin arkadaşlar. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Çu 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 çu. Şu an bizi bir kere çeksin. Videomuz olsun en azından arkadaşlar. Şu anda hala bizi çekim yapıyor. Köpeklerde herhangi bir tedirginlik yok. Yalnız arkadaşlar Asya maalesef ki arkadaşlar aşağı taraf çatırdıyor. Aşağı tarafta bir şeyler çatırdıyor. Dağlı Reis falan gitti herhalde. Haydi oğlum. Dağlı Reis gitti arkadaşlar. Evet, fotokapanımız hala çekim yapıyor. Anlamadığım şekilde. Fotokapanı alalım arkadaşlar, bakalım bizi neler bekliyor. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Arkadaşlar fotokapana bakacağım. Bizden önce bir şey gelmiş mi? Haydi oğlum. Haydi oğlum. Evet arkadaşlar, fotokapan şu anda çekim yapıyor. Haydi oğlum.
Evet, fotokapanın ışığını çok merak edenler vardı. Gece nasıl çekiyor diye. Arkadaşlar şu kadar bir led var, bakın gördüğünüz gibi. Başka bir led yok. Şu anda bizi çekiyor. Haydi. Köpeklerde herhangi bir tedirginlik yok. Şu an bizi çeksin arkadaşlar. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Şu an bizi şöyle çeksin. Haydi oğlum. Evet, fotokapanımız hala çekim yapıyor. Anlamadığım şekilde. Fotokapanı alalım arkadaşlar. Bizi neler bekliyor? Evet arkadaşlar. Maalesef ki bizden önce gelen bir şey yok arkadaşlar. Gel, gel. Arkadaşlar bizden önce gelen bir şey yok. Yalnız ben burada biraz köpeklerle duracağım. Görüntüleri alacağım, aktaracağım telefona. Ondan sonra tekrar birlikte oluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben görüntüleri aldım. Fotokapanı yine burada bırakıyorum. Çünkü neden? Bakalım bizden sonra buraya başka bir canlı gelmeye cesaret edebilecek mi? Onu ölçmek istiyorum arkadaşlar. Köpeklerle bu kadar durduk. Bakalım bu gece buraya başka bir canlı gelecek mi? Onu çok merak ediyorum. Fotokapanı kurup hemen bu bölgeden uzaklaşacağız. Evet arkadaşlar, fotokapanımızı başlattım. Hemen gidiyoruz. Köpeklerde herhangi bir sorun yoktu. Bakalım. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş köye doğru gidelim. Yolda bir şeylerin çıkma ihtimali yine yüksek. Hadi bakalım. Rastgele diyoruz. Şunu şuraya koyayım. Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Evet, köpekler yanlış yöne doğru gidiyorlar şu anda. Arkadaşlar şu an tam 8 tane köpek var. Tabi 8 köpeğe şöyle bir şey. Aslında Paşa ve Pusat'ı saymıyorum. Kulin'i de saymıyorum. Çünkü onlar daha yavru, herhangi bir cesaretleri yok ama yine de köpeklere cesaret veriyorlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Eğer ki gece çekimlerimiz beğenilirse, yani Emre kardeşim git hani güzel oluyor denilirse arkadaşlar gece yaklaşık 500-600 metreyi zifiri karanlıkta çekebileceğimiz hem dürbün hem de arkadaşlar gece görüşü video çekebileceğimiz, fotoğraf çekebileceğimiz gece bir tane kamera gibi bir şey var arkadaşlar. Onu almayı düşünüyorum. Eğer ki onu alırsam, şimdi fotokapanda gördüğünüz zifiri karanlıkta fotokapanı nasıl çektiğini kızılötesi ışıklarla görüyorsunuz. Aynı, hiçbir farkı yok. Yalnız tabii ki de bunun mesafesi çok daha fazla arkadaşlar. Yaklaşık dediğim gibi 500-600 metre uzaklıktaki canlıların hareketlerini çok net bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Ne olmuş olacak? Eskiler bilir, siyah beyaz, aynı eski televizyonlar gibi. Fakat zifiri karanlıkta bile hangi hayvanların, yani köpeklerimizin reaksiyonlarını, vahşi hayvanları belki de görüntüleme şansımız olursa, şimdi yazları av zamanı oluyor arkadaşlar. Beklerken domuzlar gelebilir tarlaya. Yani çeşitli başka yerlere konuşlanıp kamufle olup vahşi hayvanları da görüntüleyeceğimiz bir kamera sistemi. Gece çekimleri güzel olursa arkadaşlar, ki şimdi şöyle bir şey aslında çok da güzel olmuyor maalesef ki. Çünkü neden? Arkadaşlar kimse zifiri karanlık videoları izlemek istemez doğal olarak. Yani ben de izlemek istemem. Gönül ister ki geceyi gündüz yapan bir sistemimiz olsa. Maalesef ki öyle bir sistem yok. Biraz videolarımız karanlık çıkıyor arkadaşlar. Onun için güzel bir kamera, gece çekim yapabileceğimiz bir kamera alabilirim. Eğer ki arkadaşlar sizler de isterseniz. Sesim şu anda nasıl geliyor inanın bilmiyorum ama inşallah anlaşılır bir şekilde geliyordur. Tabii benim asıl amacım şuydu arkadaşlar. Tahminimce hani fotokapanın yanına bir şeyler gelmiştir diye düşünmüştüm. Eğer ki öyle olsaydı her şey çok farklı olabilirdi. Maalesef ki öyle bir şey nasip olmadı. Ama buraya gelip gideriz arkadaşlar, sıkıntı değil.
Oradan domuz geçtiğinde ya da fotokapanın yanından bir kurt falan geçtiğinde köpeklerin daha çok reaksiyonunu sizlere göstermiş olabilirim arkadaşlar. Şu anda köpekler ormanın içinde geziyorlar çok rahat, hiç korkusuz bir şekilde. Tebrik ediyorum. Böyle bir korku falan yok. En azından ben görebiliyorum arkadaşlar, sizlere aktaramasam da. Paşa da arkadaşlar, bu bizim Paşa. Paşa güzel köpek yalnız gençlik hastalığının o yani hastalık döneminin vermiş olduğu bir rahatsızlık sanki var gibi arkadaşlar. Böyle fazla bir kendini kaptıramıyor maalesef ki. Genelde benim yanımda takılıyor. Hani böyle çok işte ormana gireyim, pusat gibi diğer köpeklere yardım edeyim falan böyle bir girişimleri çok fazla yok. Bilmiyorum, belki bazı köpekler 6 aydan sonra açılırmış. Bazıları arkadaşlar 1 yaşından sonra açılırmış. Hani az çok belli edermiş. Şimdi Paşa da belki sonradan açılır. Bilemeyiz. Fakat Asya'nın, Alfa'nın, diğer köpeklerimi anlatmaya gerek yok. Onların ben ne olduğunu zaten çok iyi biliyorum arkadaşlar. Tepkileri, reaksiyonları güzeldi. Çok da yani böyle bir fazla bir aksiyon, reaksiyon yaşanacak bir durum olmadı ama ben eminim onlar bir canlı gördüklerinde de dalacaklarına eminim arkadaşlar. Böyle biraz çünkü boş kafalar yani daha önce yılmadıkları için, herhangi bir şekilde bir canlıyla karşılaşmadıkları için ne olduğunu bilemeyip dalabilecek köpekler. Onları ben az çok reaksiyonlarından anlıyorum arkadaşlar. Eğer bir canlı görse de tereddütsüz dalarlar yani. Şimdilik diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bakalım köye doğru gidiyoruz. Fazla da uzatmanın bir anlamı yok. Köye gittiğimizde tekrar birlikte oluruz. Evet arkadaşlar, sağ salim köye geldik. Gerçekten çok soğuk bir hava var. Kış yavaştan geldiğini gösteriyor. Aklımdaki şeyler yine olmadı. İşim yine rast gitmedi gibi arkadaşlar. İstediğim şey farklıydı. Fotokop... Ananı satayım. Ulan benim güvercin yere düşmüş. <laughs> Şimdi kedi kapacaktı. Tesadüfe bak. Burada ne geziyormuş lan? Vallahi gitti arkadaşlar gece gece. Aklımı aldı lan. Bu ne diyorum, tavuk mu? Her neyse arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar vahşi bir hayvanın olduğunu düşünüyordum. Hani en azından bizden en fazla yarım saat, bir saat önce geldiklerini düşünüyordum fakat yoklarmış maalesef ki. Köpekler boğuşuyor şimdi arkadaşlar.
Köpekler oraya gitti herhalde. Benim köpeklerin hepsi muhtemelen şeye gittiler arkadaşlar. O tarafa gitti. Her neyse arkadaşlar, şimdi ben onları çağırırım, bağlarım. Sıkıntı yok. İnşallah başka zaman, evet köpekleri geldi, daha güzel istediğim görüntüyü alırım arkadaşlar. 2'dir 3'tür. İstediğim görüntüler olmuyor arkadaşlar maalesef ki. İnşallah daha aksiyonlu, istediğim o görüntü çok farklı. Dur oğlum bu sat. İnşallah çekeriz. Şu köpekleri bağlayayım da arkadaşlar. Asya ile Alfa'yı, çünkü onlar rahat durmuyorlar. Onlar genelde de bağlılar. Burada sıkıntı olmasın. Diğerlerinden bir sıkıntı olmuyor genelde zaten. Her neyse. Görüşürüz arkadaşlar şimdilik. Size her zaman olduğu gibi en gönülleri Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İnşallah daha güzel videolarda buluşmak dileğiyle.